Günaydın çocuklar. Günaydın. Oturabilirsiniz. Evet, kalemlerimizi hazırlayalım. Birinci dönem sonu faaliyet haftası etkinliklerimizi yapacağız hep birlikte. Çocuklar, bugün birinci dönem faaliyet haftası etkinliklerinden öğrenme istasyonları etkinliğini gerçekleştireceğiz. Birinci grup tanıma, tanım istasyonu, ikinci mani tekerleme istasyonu, üçüncü özlü söz istasyonu, dördüncü şiir istasyonu. Bir kelime belirleyelim. Kelimemiz ne olsun Selami? Orman. Orman olsun. Öğrenme istasyonları. Bu şekilde biz iki bin yirmi iki Ekim ayında okulumda e, sağlık taraması, mamografi çekimi olduğunu öğrendim. İkinoğlu Aile Sağlık Merkezi'nden çağırdılar. Giderken benim ailemde kanser tanısı yoktu. Benim ailemde nasıl olsa yoktur diyerek gittim. Mamografi çekildikten sonra e, dört gün sonra çağırdılar. E, kanser şüphesi olduğu söylenildi. E, doktor tarafından muayenem yapıldı. Genel cerrahiye gitmem gerektiği söylendi. Kayseri Şehir Hastanesi genel cerrahiye gittim. Biyopsi, P E T, e, ultrason, karın ultrasonu çekildi. Kanser teşhisi konuldu. Meme kanseri birinci evre. Şeker hastası olduğum için e, kemoterapi almadım. Sadece ışın tedavisi aldım. Ameliyatım başarılı geçti. Oksijen verir, yağmur getirir. Değil mi çocuklar? E, Kayseri Şehir Hastanesi'nde ve Boğazlayan İkinoğlu Sağlık Merkezi'ndeki doktorlarım, hemşirelerim, ebelerime teşekkür ediyorum. Onlar benim sağlık kahramanlarım. Ben bugün çalışabiliyorsam, değilsem onların doğru yönlendirmeleri sayesinde oldu. Allah'ın lütfu diyorum. Sağlık taramalarına gidelim, kontrollerimizi yaptıralım. Bunlar hayati önem taşıyor. Erken teşhis hayat kurtarır derler. Gerçekten de ben bunu yaşadım. Selami, tanıma istasyonundasın. Ee, oku bakalım e, kelimenin Türkçe sözlükteki anlamını.
Ben bu hastalık sürecini geçirdikten sonra çevremdeki insanlara da bir mamografi aracı gördüğümde mutlaka gitmelerini öneriyorum. Sağlık kontrollerini yapmalarını öneriyorum. Taramalara mutlaka gitsinler. Korkmasınlar. Erken teşhis hayat kurtarır. Ne kadar önce tedaviye başlarsak hayata sarılmamız, tutunmamız, hayatın akışın içinde olmamız o kadar iyi oluyor. Ve çalışmak en güzel tedavi bence.
Çoğunlukla keresteli ağaçlarla örtülü geniş olan bu ağaçların tümü.
Evet. Doktorlarımın da tavsiyesiyle çalıştım ve çalışmak çok iyi geldi. Bana terapi oldu. Hastalığımı unuttum. Ben bütün kanser hastalarının çalışmasını öneriyorum. Hayata tutunsunlar, hayatın akışın içinde olsunlar.
Özlü Sözler İstasyonu'nda ormanla ilgili söylenmiş.
Kayseri Şehir Hastanesi'nde güzel bir olayla karşılaştım. Serviste yatarken oradaki hemşire benim ilkokulda okuttuğum öğrencimdi. Onu orada görmek beni gözyaşlarına boğdu. Çok mutlu oldum. Öğrencimden sağlık hizmeti de almış oldum.
Kelimeyi bir bütün olarak kavramış olacağız. Kelime hazinemizi geliştireceğiz.
Hocam Kayseri, Kayseri'yi tercih etti. E, oraya gittiğinde çok hızlı bir şekilde hemen tedavilerine başlandı. E, tanısı konuldu, tedavi yapıldı. Yaklaşık sanırım bir altı ay süre içerisinde çok konforlu bir şekilde bu hastalıktan kurtuldu. Yani çok hızlı ilerleyecek bir hastalıktı. Yani orada da aynı şeyi tekrarlamışlar. Bu çok hızlı ilerlerdi, iyi ki bu taramayı yaptırmışsınız diye. Hem ailesine, hem çocuklarına, hem de öğrencilerine çok hızlı bir şekilde kavuştu hocam.
Özlü sözleri eğer biliyorsak söyleyeceğiz, bilmiyorsak araştıracağız, bulacağız.
Sağlık taramaları hakkında e, bu korkuyu yenmemiz gerekiyor. Korku bize fayda etmiyor. Korku değil, farkındalık hayat kurtarıyor açıkçası. E, tarama bir tercih olmaktan çıkmalı. Tarama e, bizim için ve e, bizim ailemiz ve etrafımızdaki insanların e, konforu için çok önemli. Erken tedavi, e, konforlu bir tedavi için çok önemli.
Demek ki çocuklar, orman dediğimiz yer ağaçlarla kaplı büyük alanlara biz ne diyoruz?